Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Size akşam üzerinden açılış yapıyorum. Şimdi burada yemek hazırlıyorum. Spagetti yapıyorum. Afra spagetti istedi. Şöyle pesto soslu yapacağım. Fesleğenli, kajulu. Biraz da krema koyacağım. Asıl vlog başlatma sebebim şimdi hemen bizim aşağıda, karşıda bakın. Tam net görünüyor mu bilmiyorum. Türk Yıldızları'nın gösterisi var. Saat tam altıda başlayacaklar. Buradan size detaylı bir şekilde çekeceğim. Yarım saatleri kaldı. Bakalım nasıl bir gösteri olacak.
De. Ya uçakların rengine bak.
Çok güzel.
Uçaklar nasıl çıkıyorlar böyle direkt? Ay nasıl çıkıyorlar böyle uçaklar? Kalp evet.
Kalp yapıyorlar ya.
Kalp yapıyorlar.
Dokuz yaptılar. Aa, kalp yapmamışlar. Dokuz yapmamışlar. Çok güzel. Çok güzel böyle böyle tık tık tık.
Birbirlerine çarpacakmış gibi oluyor bak.
Kalp yapacaklar. Ay. Yani kalp
Evet, Afra şimdi mutfakta. Bize jelibon yapacak. Böyle karadut özü aldık. Evet. Hadi bakalım. Şimdi ben size kısaca söyleyeyim arkadaşlar. beş yemek kaşığı karadut özü koyacağız. Ondan sonra iki çay kaşığı şöyle agar tozumuz var. Yarım su bardağı da su koyacağız. Biraz kaynatıp daha sonra bu kabımıza şırıngayla dökeceğiz.
Bir de buzdolabına koyacağız donması için.
Evet anneciğim. Hadi bakalım.
Şimdi ilk suyumuzdan başlayalım.
Bence önce karadut özünü koyalım.
Tamam.
Kaşığı tut sen. Evet, beş yemek kaşığı karadut özünü koyuyoruz. Koy bakalım. Bir.
İki.
Şimdi tozumuzu koyduk.
Şimdi de
Suyumuzu da birazcık koyalım.
hayır.
Karıştır bakalım anneciğim.
Bakın arkadaşlar nasıl yayılıyor değil mi? Su gibi oldu.
Şimdi kıvamını alana kadar ocakta kaynatacağız. Daha sonra kaba döküp buzluğa koyacağız. Bir yandan da yemek hazırladım.
Arkadaşlar ondan sonra yarım saat
Makarna yaptık. Yanında da domates çorbam var. Şöyle ben içine süt de koyuyorum. Üzerine de kaşar rendeleyeceğiz.
yarım yarım dakikada olur bu.
Lezzetli oluyor.
Değil mi?
Evet anneciğim.
Yarım dakika falan filan olur.
Evet. Bu akşam da misafirlerimiz var. Elifler gelecek. Selçuklar.
Foş.
Öyle akşamdan mozaik pasta yaptım. Bir milföy yapacağım. Buzlukta poğaçam var, onu çıkartırım. Yine bir şeyler ayarlayacağım.
Şimdi ben de bunu karıştırıyorum.
Karıştır bakalım.
Peki oturabilir miyim?
Oturun.
Sen dur jelibon kabımızı bakalım. Burada dur şöyle. Kapılara baktım. Ay. Şeyimiz nerede?
Evet, şimdi kızımla beraber koyduk bunu kabına. Şimdi buzluğa atacağız. Çıkartırken de çekeriz.
Dikkat dikkat.
Evet, jelibonumuz hazır. <laughs> Evet. Şimdi Afra çıkartıyor.
Arkadaşlar bakın. Güzel tadı.
Evet, böyle cam kavanozu aldık. Afiyetle yiyebilir Afracık. Dön arkanı. Afra yasını göremiyoruz.
Kapı açıktı.
Hoş geldiniz.
Prensesim.
Biraz nefes çok sarmayın.
Ama
Hoş geldiniz.
ne?
Sence bak bu bebeğin nesi?
Video mu çekiyorsunuz anne?
E- evet, video çekiyorum. Ne oynuyorsunuz?
Her gün. Aynen oynuyoruz. Burası sence ne?
Ee, bebeğinin yatak odası.
Evet ama bunun içinde ne var?
Ne bileyim.
Artık büyük sanki. Ben gözüm demek ki onu aradı benim. Bir şey vardı orada.
Bir şey eksik değil mi?
Ee, ama olsun. Mide
yirmi yedi kilo.
on gündür falan bozdum yani tatilden sonra. O da bu hafta.
Pizza, pizzaları gömdünüz.
Ama çok da yürüdük bu arada. Çarşaf mı?
Beni çekmesin ya.
Ben burada kendime benzer bir hediye aldım.
Hı, çok şık ama. Hadi artık. Hmm, çok güzel. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Misafirlerim gitti. Mutfağı böyle güzelce toparladım. Tertemiz oldu. Size de artık burada veda edeyim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.